Usta! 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 Usta!
Geri dönemedim.
Abdülhey! Ebru!
Umarsızca belki kalamadım.
Abdülhey nerede?
Gitti.
Abdülhey nerede?
Gitti.
Lan yaralı adam nereye gider?
Götürdüler.
Nereye?
Yol kenarına atmaya.
Jonak Galant Folaeter ne demiş? Annemi ye burada mısın? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım ya. Oğlum ne biçim fantazileriniz var ya. Oğlum baban yetmiyor mu? Yani milleti... La la ilahe illallah ya. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Abi yok ya. Yemin ediyorum ya. Babası görse üzülecek ya. Bu nedir oğlum ya?
Sevmelere seni ben kimseyi koyamadım.